Benim vurduğum yaşıyor mu hala kardeşim yerde?
Ölmüş.
Allah Allah. Bu muydu lan benim sıktı?
Ar ar arkadakiler herhalde bitirdi onu.
Ha olabilir. Aynen arkadakiler bitirmiş. Ama adama bir pompalıyla bir koymuşum kardeşim. Fukara sümüğü gibi yapıştı yere vallahi. Adamlar...
Birini.
Ne var lan bunlarda böyle? Yanıyorum lan. Lavuk seni. Adam bana bir şey attı abi. <laughs> Bomba attı. Görmen lazım. Şey e, nedir onun adı? Molotof.
Ne abi? Ha molotof.
Molotof attı bana. Adama var ya Ghost Rider gibi ras rushladım. Ya adamın ilk başta düşmesi lazımdı zaten de. Bizi uğraştırdılar biraz. Kitim var mı, atayım mı?
Üç tane var.
Tamam.
Bandaj basacağım zaten. Daha ilk alan ya.
Hı hı. Mantıklı. Ulan sıkıyorum sıkıyorum düşmüyor adam. Başka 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 ne alabiliriz bunda? Başka bir şey alamayız. İyi pota attık adamlara ha. dört kit.
Aynen.
dört ağrı kesici, dört enerjim var.
Bilerek üç kit on dört bandaj, üç ağrı, beş enerji.
Tamam güzel.
İyi çıktık bu sefer ya.
Ha, abi adamda altın M dört varmış ya.
Geldi oynama diyorsun ha. Alma diyorsun. İyilerdi ama bayağı.
Aynen.
Yemin ediyorum var ya. Harbiden Ghost Rider gibi koşturuyor böyle.
Hı. <laughs>
<laughs> Yusuf Yusuf sesleriyle.
Karakter karakter gözümün önüne geldi de. Girelim mi içeri? Gerek var mı yoksa devam mı edelim?
Bence, bence hiç gerek yok abi. Adam var tepede. İki tane adam var. Muhtemelen bizi gördüler abi. Tamam ya, bundan sonra F P P oynarız kardeşim. Ama bu haritada alışırız önce.
Öyle. Hızlı tepkiye falan alışmamız lazım.
Aynen.
Alhayık'tan ben tırsıyorum ya. Tepeye çıkınca adam görmesin bizi.
Tam yukarıda bir adam var da. İki adam var daha doğrusu da. Geçen işte Tuna ile girdik duo. Bir win almışım kardeşim ama nasıl aldığımı bir ben biliyor bir Allah biliyor. Kaya yakında mı?
Gördüm adamı. Karşı tepede.
Sağ tarafa dikkat et.
Ulan iki tane headshot yedim.
Hangisi o? Ayakta ayakta kalan mı?
Aynen ayakta kalan.
Rushlayalım o zaman.
Can basmam lazım benim. Canım yok.
Tamamdır kardeşim. İp ip. Abi susturucu musturucu takmayacağım şu silah var ya. Şeye.
Hangisini?
S K S'ye.
Otomatik susturucu alabilirim ben ya bu arada.
Ha burada burada gel kutunun içinde. İleride şey vardı bu arada, drop vardı. Adamlar olabilir orada. Dikey var mıydı bunda? Dikey varmış. Dikey aldım. <laughs> iki yüz seksen iki metre. Güzel kill çaldım.
Adama mı sıkıyorsun? Görüyor musun adamı?
Ölüymüş ya.
Ha benim aldığım muhtemelen.
Yerde e, yerde biri sürünüyor sandım da.
O bana da çok oluyor ya. Yok abi şu silahlara D M R'lara şey takıl, taktığı zaman susturucu gitmiyor abi. Sekmeden dolayı. Adam mı lan o? Yok çalıymış. Adam mısın lan sen? Çalı.
Drop'u kesiyorum ben.
Tamam.
Gelen var drop'a.
Adam şurada. Bir tane koydum adama da. Bir alan ortası yapalım.
Yedi bir tane benden.
Ya şeyde Ranked maçlarda hile olduğunu söylüyorlar. Ciddi bir kesim hile olduğunu söylüyor. Bütün hilecilerin orada olduğunu söylüyorlar. Haklılar da abi.
Devam et zaten.
Aa, sağ tarafta adam var ama yakınımızda evlerden sıkıyor herhalde. Ay, adamı gördüm şurada. Şu evin orada. Öf, iki yüz elli metre. Maşallah. Çok güzel gitti. Bir de şu öf tepkimi değiştirsem. Yok abi cidden bu silahları bilmiyorum da susturucu gitmiyor abi D M R'lara. Harbiden gitmiyor. Bu arada kaç kitim var?
beş.
Tamam güzel. altı da bende var. Başarılı da bitirecek herhalde.
Karşıya geçelim mi?
Olur, geçebilirim.
Yani direkt başarıya mı geçelim? Bir yandan da yedi altmış iki bakıyorum da
Abi orada da... Ha, bilseydim bir atarım sana bir otuz kırk tane ya. Neye geçtin sen?
ben yeni değiştirdim. Beril'e geçtim ya.
Gel gel başarı e- evde takılalım ya. Ah, sıktı bir tanesi soldan. Dikkatli gel kardeşim. Sana mı sıkıyor?
Aynen.
Nereden sıktı ya o sana?
Kutunun arkasından şurada.
İyi çaktın ha. Harika çaktın.
Benim kaçıncı düşüşüm bilmiyorum da acayip canım gidiyor şu an.
Geldim geldim. Senin alandan ölmemen süper bir şey olur. Şeyden ölmemen.
Ulan ya. Herifte avuk varmış ya.
Adama bir kafa koymuşum kardeşim belirle.
Nasıl?
Görmen lazım. Gel gel, burada bir, bir sürü yedi altmış iki var. Şimdi gideceğiz, dandik bir şekilde öleceğiz ha.
Bana da öyle geliyor ha.
Şu evlere gidelim de.
Herif nasıl yatmış belli değil ya.
Hadi be. Şurada pusabiliriz aslında.
Ha, ben şu an pusuyorum, yatıyorum yani.
Ve alanın verdiği yere bak. Ranger'la verdi adama. Fulle abi boostları. Boostları. Gerçi fulle bir sen kendisi de. Oha, beş kişi var ve alana bak. Bence ses çıkarmadan yavaş yavaş gidelim.
Şu taraftan gitsek daha mı karlı olur?
Bence olduğun yerden gidelim. Bence hiç girmeyelim oraya.
Burası çok iyi.
Lan düş lan. Kafa gözde varsa salladım adamı. İki kaldı.
Bir tane şu tepe arkasında da.
Birebirler herhalde. Tepe arkasına dediğin. Ha. Bizim şuraya kaçmamız lazım abi. Gel kardeşim, tek kaldı. Adam sağlam. M P beş K'sı var. Görebildin mi adamı?
Yok.
Gördüm, tepe arkası herif. S- Bence hiç rushlamayalım.
Alan bende şu an.
Tamam. Ben de buradan arkalayacağım herifi. Hadi be, alandan düştüm. Bu alandan düştüm ya. Hiç çıkarma, alan sende zaten kardeşim. Alan sende zaten. Durursan bizim oyun. Geliyor. Sağ tarafından geliyor, dikkat et.
Ya bu herifte nasıl bir eğim var lan?
Yere yatmaz. Ya yere yatman daha mı iyi olur acaba? Geldi geldi geldi. Hiç bekle bekle. Hadi be. Ulan ben çok kötü öldüm ya.